Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün tekrardan sizlerle beraberiz. E, farkındaysanız şu anda video sıklığını arttırdım. Bunu başardım, bir sisteme oturttum. E, bugün hızlıca size bir girişim yapayım. E, kanalıma geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. E, öncelikle bugün ne yapacağımızı açıklayayım. Arkadaşlar bir önceki videomuzda fark ettim ki bir kişi yazmış ki abi senin Lasius'lerle arandaki husumet şahsi mi? Yani ben de bir düşündüm. Bu hayvanlara yazık oluyor dedim. Biliyorsunuz bir ölümüz olmuştu orada. Bir de bu olanlar olmuştu. Bu durumdan onları kurtarmak için onlara bugün bir hediye yapıyoruz. Bu hediyede onlara bir adet outworld yapıyoruz arkadaşlar ve diğerlerinde olmayan özel bir outworld olacak. Lasius'lere özel. Ee, şimdi o olaya geçmeden önce size birkaç şey söylemek istiyorum. Discord açılıyormuş. yüzde doksan açılacak diye düşünüyorum. Şu an hareketlilik var. Açılırsa Discord'dan devam edeceğiz. Bilginiz olsun. E, açılmazsa da WhatsApp'tan devam ediyoruz. Açılırsa zaten WhatsApp'tan yine devam ederiz de. Hani ben o kitleyi Discord'a yöneltmeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun şimdiden. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Şimdi hepinize teşekkür ederim. O zaman videoya geçelim. Bu arada bizim sistem yine devam ediyor. Paşa Lasius'ler de içinde formikalara aktarıldı. Bir önceki videoda aktarıyorduk biliyorsunuz. Formikalara aktarmayı bitirdim. Şimdi Lasius'lere bir outworld yapalım bakalım. Evet, şimdi outworld yapacağımız kutu şöyle göstereyim. Böyle bir kutu arkadaşlar. Ee, şu altında bir mevzu vardı. Bu arada bunlardan da satabilirim. Duruma göre bana yorum yazmayı unutmayın. Hani bu diğer outworld'lerimizi biliyorsunuz. Sanki bunlar daha güzel gibi. Böyle de bir satış yapma şansımız var. Bugün bu outworld'ümüzü düzenleyeceğiz. Yapacağız. Güzel kumunla beraber. Burada kumumuz var ve bir şey fark ettim. Biz formikalara outworld yaptığımız zaman arkadaşlar bu kum içindeyken kuru bezle silmiştim ve camı bildiğiniz plastiği e, nasıl diyeyim çizmiş. Bayağı çizik vardı. O yüzden ona dikkat edeceğiz bu videoda. Yine kumdan yapacağız bu arada. Ee, geçen düşündüm o outworld yaparken ulan niye böyle yapmamışım dedim. Hala ama ne için öyle dedim hatırlamıyorum. Benim hafıza B on iki halis mi <laughs> diyorum ve videoya geçiyorum. Normalde e, ben outworld'leri matkapla deliyorum ama bugün başka bir şey deneyeceğim. Bugün size birazcık illüzyon yapacağım. <laughs> Şaka yapıyorum. İllüzyondan ziyade göreceksiniz birazdan zaten ne yapacağımı. Evet, başlangıçta e, bizim bu outworld'ümüze giriş deliği açmamız gerekiyor. İşte bu giriş deliğimizi de nereden açsak ona bir karar vereceğiz hızlıca. Ee, bana kalırsa çok bir farkı yok ama şurada bir eriyik kısım var. Ben bunun altını yanlışlıkla bir tık yaktım. Nasıl yaktım? Şöyle söyleyeyim, burada bir etiket vardı. Vazelin sıktım. Sonrasında ateşe verdim çıkartsın diye. Tabii çıkarttı ama şurasında bir yanık oluştu. O yüzden buradan delmeyeceğim. Tam karşısından deleceğim. Sağlamlık anlamında. Normalde dediğim gibi matkapla deliyorum. Ama bugün değişik bir teknik deneyeceğiz. Bu arada tam bu hortumun gireceği kalınlıkta bir tornavida bu. Şimdi şu şekilde bunu koyuyorum. İnşallah bunun markası gözükmez. Kolonyamızı içine döküyorum. Bunu sakın evde denemeyin arkadaşlar. <laughs> Ben yine absürt şeyler denemeyi seviyorum, <laughs> yapıyorum. Bunu evde denemeyiniz. Şu an elimi yakmam inşallah. Tuğkan abinin bir videosu vardı, ona dönmez. Şunları biraz uzaklaştırayım. Şimdi kolonya löps diye alev alır diye korkuyorum. Bir de kolonyanın ateşi belli olmuyor. Evet, şu an yandı. Aa, şu an gözüküyor. Normalde ben ocakta ısıtıyorum bu tür şeyleri ama e, bugün ocağın oraya gidemeyeceğim için kendime ocak kurdum. Böyle şeyleri denemeyin lütfen. Kendinize zarar verebilirsiniz. Aman diyeyim. Hep bu şekilde ısıtacağız biraz. Sonrasında buraya normalde işaret koyarım. Satı, satacağım artworkleri yaparken şu an ama göz kararı takacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Siz de görün, şurada gözüksün. Biraz ısıtalım bunu. Sonrasında deliği açacağım direkt. Biraz üstten açacağım çünkü içeriye kum gelecek. Kum olayı da. Bu arada buna taş da eklemeyi düşünüyorum ama şu an yanımda taş yok. Taş bulduğumuz zaman bunu ileride taş da ekleyeceğiz. Güzel bir outworld olacak diye düşünüyorum. Şu biraz ısınsın. En azından tam delmese de bir iz yapsın. Şuradan şöyle bir göz kararı deldi zaten. Göz kararına gerek kalmadı. İze gerek kalmadı. Şöyle göster. Aha, elim yandı. <laughs> Tehlikeli iş yapıyoruz yahu. Tam orta olmadı ama kafi ya. Şimdi bununla deldik. Bir de bizim bu zımbırtıyı taktığımız, biliyorsunuz bunu takıyoruz havalandırma olarak. Bu arada o sistemi de değiştirdim, göstereceğim ama onu göstermeden önce bir Ee, şey çıkartmam gerekiyor. Orayı da deleceğimiz malzemeyi gösteriyorum size. Arkadaşlar ben e, o delikleri tüplerle açıyorum. Söndü mü? Tamam, bu söndü. Şimdi onu bir göstereyim size. Görmüş olduğunuz tüplerle delik açıyorum. Şu an bunun içinde sıcak mı? Değil. Bir daha yapacağız aynısını ve buna da bir delik açacağız. Şu şekilde yaparsak daha sağlıklı olur. Şuradan. İşte şimdi acaba şey mi? Görüntü olarak yaptığım zaman bunu üstten mi açmalıyım yoksa deliği yandan açsam daha mı iyi olur? Havalandırma deliğini. Ama yandan da görüntüyü bozar. Biz üstten devam edelim ya. Şimdi aynı sistemi bir daha uyguluyorum. Birazcık kolonya döktüm. Bu kadar yeter. <laughs> Bu taktiği de herhalde ilk benden görmüşsünüzdür. Ya da bilmiyorum, belki yapanınız var mı? Bakayım sıcak mı çok? Değil. İşte bu tehlikeli tehlikeli. Şu an elimdeki şeyler, kıllar yandı. Kıl kokusu geldi bildiğiniz. Sıkıntı yok. Şimdi bu tüpü ısıtacağız. Bunu kesinlikle evde denemeyin arkadaşlar. Hmm, bir de geçen videoda benim yaptığım bir şey vardı. İşte böyle tehlikeli. <laughs> Ee, neydi o benim geçen videoda yaptığım? Ee, bu elektrikle alakalı. Bana demişsiniz ki onlarda zaten topraklama yok. Nereye taktın fark etmez. Ben onu bilmiyordum. Yeni öğrendim. Olsun, ben yine garanti olsun diye hani aynı yere işaret koydum falan. Normalde gerek yokmuş. Olsun, biz bilmiyorduk onu. Öğrenmiş olduk en azından. Bu arada bu tüpler arkadaşlar ısıya dayanıklı tüpler benim sattıklarım. Tabi diğerlerini bilemem. Onlar da öyledir belki ama ben özel olarak ona dikkat ederek satıyorum. Bu şekilde size delik açabilirsiniz tüplerinize. Tüplerinizde, outworld'lerinize direkt bağlantı yapabilirsiniz. Şu biraz ısınsın. Direkt deliği açacağım. Isındığı kadar ısınsın. Çünkü zor oluyor. Hani metal direkt ısınıyor da cam birazcık sıkıntı yaratabiliyor. Şu şekilde ısınsın. Evet, şimdi deneyelim. En kötü izni yapalım. Delindi galiba.
Aynen öyle, yetti. Bu şekilde buradan tüpü geri çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi mis gibi bir delik. Bu da söndü zaten. Deliklerimizi açtık. Şimdi bu daha yanmıyor. Kontrolü de böyle yapıyorum yalnız. Evet, görmüş olduğunuz gibi şuralar kül oldu. <laughs> Daha demin. Neyse, şimdi olayımız şöyle. Evet, kusura bakmayın, bir kapı çaldı falan, bir mevzular oldu. Şimdi burada hemen şunu bir kenara çekelim. Kenarda olsun. Burayı ufak bir temizleyeceğim. Evet dostlar, şimdi bunu buraya geçirmeyi başardım. Bir dakika benim... Evet, şu şekilde deliğimizi açtık. Sonuçta ben bu arada matkapla genişlettim biraz da. Şu şekilde deliğimiz açıldı. Güzel oldu. Şimdi buna içini bir temizleyeceğim bu arada. Birazcık matkaptan dolayı bir sıkıntılar var. Temizleyip hemen geliyorum. Evet, temizleyip geldim ve çok güzel de taşlar buldum arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Ee, bu taşlarla da hemen içinde bir stil yapacağız. Hatta ya da önce kumunu koyalım. Sonrasında taşları dizeriz ama şurada bir test şey yapmasını yapmayı, ay konuşamadım. Burada bir provasını yapalım. Şöyle düşünüyorum. Bir tanesini şöyle koyup üstünde, ha ya da öyle olmaz. Bunu şöyle yan yana koyduğunuzu düşünün. Şöyle birini şöyle duvara koymuşsun gibi düşün. Sonrasında biri böyle böyle ya da uzun olan öyle olsun. Şöyle üstünde köprü. Ama öyle durmayacak gibi. Şöyle koyarız birini de. Şu köşeye bir yere. Çok büyük değil outworld. O yüzden zaten bakayım bu bayağı bir yer kaplıyor. Bunun üstüne şöyle koyamıyor muyum? Koyamıyorum. Belki kumda olunca ama bunlar kayar falan, altında kalırlar. Sıkıntı olur. Şunu, şunu hiç koymayabilirim ama bunun da rengi çok güzel. Neyse bakalım, hayırlısı, bir kumu koyalım da. Bu arada kumumuzu da neyle koyalım? Direkt koyacağım kumu ya. Toz olacak biraz ama yapacak bir şey yok. Bunun ağzını neyse gerek yok. Çok toz yapmadan koymak istiyorum. Tamam. Birazcık koyduk. Şöyle bir yaydırayım. Bakayım. Azıcık daha koyabilirim aslında orijinal mesela. Neyse. Evet, bunu da koyduk. Pardon, benim ışık birazcık uzakta kalmış. Kusuruma bakmayın. Şöyle getireyim. Şöyle yapalım. Şimdi Kum bu şekilde oldu. Tamam, kum gayet iyi. Güzel. Bu taşın bu arada bakın parlıyor, böyle bir değişik bir taş. Kristalimsi bu. Güzel bir taş. Hatta bu kuvars falan olmasın. <laughs> Olur mu olur bakın. Eğer bilen biri varsa bunun ne taşı olduğunu yazarsa sevinirim. Böyle göstereyim bir. Şöyle işte parlıyor birazcık şeffafımsı. Böyle değil de böyle koy, böyle mi koysam, böyle mi koysam? Beyaz taraf şöyle mi? Pardon. Böyle mi koysak, böyle mi koysak? Böyle beyaz taraf var. Beyaz taraf üstte kalıyor. Ama böyle de bu parlak yerleri gözüküyor sanki. Şöyle bir koyayım bakayım. Çok da büyük bir taş. Şu şekilde köşeye koydum. Bakayım, gayet güzel durdu orada. Bir sıkıntı yok. Bu taşı da şöyle yanına diksem. Bu da güzel durdu. Bu şekilde. Ee, bir tane de oval var. Ovali de şöyle şu keşi, köşeye koysam. Çok taş olacak ama bu sefer de. İşte aslında biraz hani kumla beraber buraya doğru böyle bir tepecik yapabiliriz. Onu deneyelim. Biraz daha kum koyalım o zaman. Mükemmel oldu. Hani gerçekten çok içime sindi şu an bu. Şimdi bunların içine yemek vereceğimiz zaman un kurdunu öldürüp koyacağımız küçük kartonlarla koyarız. Şekerli suyu da zaten aynı şekilde e, Kulak çubuğuyla vereceğim bunlara. Çok güzel oldu. Outworld şimdi yandan göstereyim size nasıl olduğunu. Evet, şöyle göstereyim. Birazcık ışık parlıyor. Şunu kapatayım, daha güzel gözükür. Bu arada gözle daha güzel gözüküyor kesinlikle. Hani yandan tuttuğum zaman şöyle bir tepecik oldu görmüş olduğunuz gibi. Taş zaten çok güzel durdu orada. Başka bir taş daha koysam mı diye düşündüm ama görüntüyü bozar taş koyarsam sanki. O yüzden koymayacağım. Şurada birazcık birikinti oldu. Burası az geldi gibi geldi bana. Ama o da tepeciğin bir görüntüsü oldu. Bence gayet güzel oldu. Amatör olarak iyi oldu bence. Ama ben bu kayayı da şöyle şuraya bir bakayım, bir koyarsam nasıl olur? Güzel olur. Şu kayayı da şuraya koymak istiyorum ama onu cımbızla koyacağım. Dağıtmak istemiyorum ortalığı. Kaymasın. Yerleştireceğim. Evet. Bir de şöyle yapayım bunu. Tamam. O kayanın alt tarafına doğru şunun altındaki kumu. Bunun altında birazcık kum kaldı. O hani nasıl derler, kaya altı bir oyukmuş gibi gözüksün istiyorum. Onun altındaki kumu alıp kayanın yan tarafına yığacağım. Kayayı zaten diğer taraf tutuyor. Bakayım. Evet, güzel oldu. Ama biraz daha şöyle oyuk olsun istiyorum. Şöyle yapacağım. Bakayım. Evet, çok güzel oldu. Tamamdır, kafidir benim için. Hoşuma gitti arkadaşlar görüntü. Şimdi sıra geldi şunun kapak kısmını yapmaya. Ee, bu video da biraz uzun oldu ama kusuruma bakmayın. Belki hatta böyle olsun isteyenler de var genelde ama. Bakın şunu şöyle görüyorsunuz zaten. Ee, bunu ortasında pamuk var. Hava buradan geçiyor arkadaşlar. Ne olmuş? Çatlamış mı? Ha, pardon. Bunu deldik ya. Bunu da bir temizleyeceğiz. Sonrasında bunu bu şekilde yapıştıracağız. Ne olmuş olacak? Buradan hava gelmiş olacak. Şöyle de bir görüntü oluyor. Bir zarar vermiyor görüntü anlamında bana. Benim canımı sıkmıyor yani. E, hatta diğerlerine göre, hatta benim K V D yazan üstünde e, havalıklarım var ama çok büyük oldukları için kullanmıyorum onları. Bunlar benim için yeterli oluyor. Zaten pamuktan nefes alan <laughs> hayvan bundan da nefes alıyor. Yani geçiyor oradan hava, sıkıntı olmuyor. Şimdi bunu neyle yapıştırıyorsun diyebilirsiniz. Silikonla da yapıştırabiliriz. Ee, benim şey yapıştırıcım da var. Şöyle göstereyim. Çok amaçlı yapıştırıcım da var. Şöyle göstereyim, marka gözükmesin. Bununla da yapıştırabiliriz. Ama şu an silikonla yapıştırmak daha mantıklı geldi bana. Çünkü açıkları daha iyi kapatacak gibi. Ben bir silikonu ısıtıp geleyim. Evet, geldim. Silikonumu ısıttım. Buna bu şekilde bakayım nasıl. Heh, buradan takacağız. Öncelikle şuralara silikonumu sıkıyorum. Bu arada silikonu çok abartarak sıkmıyorum. Çok abartarak sıkarsam taşıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yanlara doğru taşmasını da istemiyoruz. Çok abartmaya gerek yok. Zaten silikon bayağı kuvvetli bir yapıştırıcı. Şu şekilde denk getirip bastırıyorum. Aman bir yamuk olmasın. Göz zevkimizi bozmasın. Şu şekilde. Yani çok perspektif becerim yoktur ama işte göz kararı yapıyorum bir şeyler. Bakayım. Tamam ya, dert değil o kadar da. Şimdi burası arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Şu an yapıştı aslında ama ben garantiye almak için şu iç tarafını da dolduracağım silikonla ki oradan kaçış olmasın. Oradan kaçak vermeyelim. Şöyle yapayım. Ha, yetişti aslında ya. Kapatayım. İşte burada daha boşluk yapmışız. Neyse. Şöyle daire şeklinde bu şekilde bastım silikonu. Ve nasıl göstereyim size? Şu an o etraf açık değil yani. Şuradan şu an oradan çıkamazlar arkadaşlar. Bu da şu an soğuyacak. Sonrasında işlem tamam. Şöyle koyabilirim. Sıkıntı yok. Evet, kapağımız da bu şekilde hazır. Gayet temiz bir görüntü bu arada. Ee, bu pamuğu zaten aşamazlar.
Ki zaten Lasius yani. Sıkıntı yok. Bu vakumlu bir kapak. O açıdan iyi. Buradan da çıkamazlar. Bir yerden bir şey açıp. Yani normalde de zaten çıkamazlar da. Evet, bu kadar. Şimdi ben sizi Lasius'lere buraya bağlayıp e, onlara bir yakın çekim izleteceğim. Hızlandırılmış şekilde. Şu an bu zaten silikon yüzde doksan kurudu. Silikon çabuk kuruyan bir malzeme. Şöyle kuruyor. Bunu böyle taksam da sıkıntı yaratmaz. Bir takalım, nasıl göründüğüne bakalım. Şu şekilde taktım. Evet, şimdi size aşağıdan bir görüntü alayım. Evet, işte böyle. Aşağıdan da şunu kapatayım. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok içime sindi. Buna belki bitki de ekleyebiliriz ileride ama şu anlık bitki eklemeyeceğim. Ki zaten videoda çok uzun oldu. Videoyu daha da uzatmak istemiyorum. Ee, sizi birazcık sıktıysam kusuruma bakmayın. Şimdiden özrümü dileyim. Şimdi getirip Lasius'leri bağlıyorum. Evet, Lasius kolonimizi getirdik arkadaşlar. Bu arada sizi daha birazdan yan açıyı alacağım. Şimdilik üst açıdan görüyorsunuz. Çünkü e, bu açı güzel oldu. Hem ışığı da güzel oluyor. Netlemesi de güzel oluyor. Şöyle. O yüzden bu açıyı sevdim açıkçası. Görüyorsunuz zaten çıkmak için can atıyorlar. Aa, flash'ımı kapatmışım. Çıkmak için can atıyorlar burada. Onları şimdi çıkartacağız bakalım. Ne gibi şeyler yaşanacak. Önce tabii ki pamuğu alacağım. Şu an burada büyük bir yoğunluk var. Bir dakika, bu pamuk yapışmış biraz. Eyvah eyvah. Girin içeri gençler. Gençler içeriye girin. Çabuk. Dışarıda kalır bak dışarıya çıkan. Burada birazcık titiz davranmam lazım. Çünkü ezilebilirler. Aman diyeyim gençler. Şuradan tutup takacağım. Tamam. Kimse ezilmeden taktım. Sıkıntı yok. Dışarıda kalanları direkt outworld'e atacağım şu an. Dışarıda kalanlar var. Şu şekilde outworld'ü açalım. Örneğin bu vatandaş. Şöyle. Elime alsam daha rahat atarım. Evet. Çok küçük kaldı Outworld'de ama harbiden onlara böyle tam böyle hani boyutunda oldu yani. Çok şu an gerçekten içime sindi Outworld. Sen de git bakalım. Gelin bakalım siz de.
Neredesin lan? Gel Johnny, elimin üstüne gel bakayım. Lan ne ara çıktın oraya ya? Heh. Ha, elimdeki düşmüş oraya. Görünüyor mu? Pardon. Şurada yapalım işlemlerimizi. Çok hızlı ve küçükler. Bu arada bazıları titremeye başlamış. Heh, onu da attım. Kim dışarıda kaldı mı? Dışarıda kalmadı. Outworld'ümüzün kapağını kapatabiliriz. Önce bir temizleyelim. Kalan pamukla. İçeriden. Hayır, çıkma. İn aşağı. Yahu. Çok yaramazsınız be. Biri hala kapak bak şeyde dolanıyor. Heh, attım içeriye. Onu da attım içeriye. Kapağı kapatıyorum artık. Vallahi daha çıkmalarını bekleyemem. Evet, birazcık tüp yamuk durdu. Onun sebebi de bu hortumu biraz yamuk olması. Biraz uzun kesmişiz. Onu ben sonra düzenlerim. Sıkıntı yok. Şu anda Outworld'ü keşfetmeye başladılar. Ben sizi e, şu anda Outworld'e alıyorum ve iyi seyirler diliyorum. Ne yapacaklar bakalım. E, bir hızlandırılmış video çekelim. Sonra videoyu bitiririz. <laughs> Şimdi selametle size iyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, şu an arkada o video çekilirken ben de kapanışı yapayım buradan. E, videomu izlediğiniz için hep, videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. E, beni çok mutlu etmiş oldunuz izleyerek. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana çok büyük destek ve motivasyon kaynağı oluyor bunlar. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aşağıdaki açıklamalardan arkadaşlar bir tane link var orada. Tüm linklerimizin bulunduğu adrese yazar. Oradan Discord sunucumuza, Instagram'ımıza, WhatsApp'ımıza, mağazamıza her yerden ulaşabilirsiniz. Her şeye ulaşabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.